Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball 2025'te yepyeni bir analiz serüveniyle karşınızdayım. 14. bölümünü izlemişlerim. Buradan Bolu'ya. Bolu'dan bize takip eden Borussia Dortmund fanlarına hayranlarına sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Artık gerçekten bu bölümü saymazsak arkadaşlar son 5 bölüm. 14. bölümdeyiz. 19. bölümde final yapacağız. 27. haftadayız ve bu bölümde kritik bir Arsenal maçımız var. Everton'la evimiz oynayacağız ve Arsenal'le bitireceğiz bölümü. Bir sonraki bölüm Brighton ve Aston Villa. Ondan sonraki bölüm Şaplak City ve Fırtına Gücü maçlarımız var arkadaşlar. Yani 34, 36, 38'e gittiğimizde geriye kalıyor arkadaşlar 5 bölüm. Şu an biz 28. hafta oynayacağız. 30, 32, 34, 36, 38'e gittiğimizde arkadaşlar 5 bölümümüz kaldı. 14. bölümdeyiz ve 19. bölümde artık gerçekten finali vermiş olacağız arkadaşlar. Zaten haftaya Perşembe'de eFootball 2026 çıkacak. Onun güncellemesini yapmaya çalışacağım. Yaylada internet çektiği kadarıyla arkadaşlar. Çekerse güncelleme yapabileceğim. Çekemezse de yapacak bir şey yok. Kadromuz zaten klasik hali bu. O zaman Everton maçına geçelim. Ve Signal Iduna Park'ta Borussia Dortmund Egon Greening yönetimindeki Everton'a karşı. Ne biçim isimler ya. Oyun gerçekten lisans almayınca gerçekten kötü isimler oluyor menajerlerde. İlk düdük ve maça Borussia Dortmund başlıyor. Kostakuta, Mayalenko, Mikael Kane, İlman Ndiaye, İdrissa Gueye alamadık. Iliman Ndiaye. Kostakuta sakin dedi. Mikolenko'dan sekti. İdrissa Gueye. Alcaraz. Çok güzel pas Scors'ten ama O'Brien, Ashley Young. Şimdi bir daha verdi. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, orta, Haaland. Attığı yerde Haaland'a gidecek bir top olmadı. Şimdi bir daha. Aradan Ronaldinho'yu niye düşünüyorsun? Haaland'ı düşündüm ben oraya. Peki Alcaraz, James Garner, Beto Beckenbauer, Matthäus ve Ronaldinho da. Ronaldinho verdi. Pas, Scholes ve gol. Ronaldinho'dan asist, Paul Scholes'ten gol. Borussia Dortmund Everton karşısında 1-0 önde. Oliver Kahn mutlu. Takımın en golcülerinden Scholes. Ronaldinho vurmadı, pas verdi. Scholes tamamladı 1-0. Everton karşısında.
Güzel pas verdi Scholes'e. Scholes sağ ayağıyla kalecinin solundan ağlara gönderdi ve Everton karşısında 1-0 öne geçiyor. Kalede Pickford yok mu lan Everton'da? Pickford var. Pickford bu takımda değil miydi ya? Matthäus aldık. Ronaldinho. Harika Haaland'a. Haaland. Haaland hemen 2-0. Dakika 19, 2-0 Erling Braut Haaland. Diyecek kelime yok. 2 tane attık hemen. Önce Scholes, sonra Haaland. Yine asist Ronaldinho'dan. Ronaldinho 7 numarayı verdikten sonra gerçekten iyi oynamaya başladı. 2 asist Ronaldinho'dan. Bakın Matthäus'un pası. Ronaldinho çok güzel kaldırdı Haaland'ın önüne. Erling Braut Haaland. Sarı civciv. Top ağlara gönderdi ve skor 2-0 oldu. Cannavaro. Beckham'dan çok güzel pası Haaland'ın önüne. Haaland, Haaland, Haaland 3-0. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bakın en iyi oyuncuda oynuyoruz. 3-0. Haaland'dan 2 gol. Erling Braut Haaland. Beckham'ın asisti. Bu kez Beckham'dan asist. Cannavaro. Beckham çok güzel pası verdi Haaland'a. Haaland çekti. Plase'yi vurdu ve skor 3-0 oldu. Borussia Dortmund 3, Everton 0. Borussia Dortmund 3, Everton 0. Michael Keane. James Garner, Scholes. Scholes. Oradan sola Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Alamadık. Ashley Young. James Garner. Everton bastıracak. Carlos. Cüce. Jack O'Brien. Ashley Young sıkıştırıyorlar işte bir Ronaldinho'yu. Geçen bölüm iki tane çaktı plase. Scholes. Haaland'ın önüne. Haaland'ın önü boş. Haaland üstten dışarı. Michael Keane bile tuttu ama. Haaland'ı vuruş üstten dışarı. Olsun diyor arkadaşlar. Sorun yok diyor. 3-0 üstünlük. Scholes'un 2. İşte Scholes'un bir tane, iki tane de Haaland'ı golü. Evet. Pickford varmış hadi. Pickford sen nasıl bir şey yedin lan? Jordan Pickford. Scholes.
Ülkede Cüce'ye. Cüce'de Ashley Young'ın önünden Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronaldinho. Çok uzaktan vurmaya çalıştım. Savunmadan sekti orada top. Sekmese belki bir ihtimal. Pickford uzun bir kaleci vuruşu. Idrissa Ndiaye. Idrissa Gueye. Costa Curta. Sakin. Beckham. Mateus. Beckham. Pas, tek pas oyunları. Carlos. Scholes ama Jack Harrison. Jack Harrison Scholes baskıya gitti. Mikolenko top onlarda Idrissa Gueye. James Garner aldı Haaland. Haaland aldı Ronaldinho'nun önüne. Ronaldinho kaleci Pickford. Ronaldinho kaleci Pickford. Ronaldinho Gaucho. Messi korner. Elini kaldırdı herkes. Tam da benim ortamım. Beckham'a gelmedi James O'Brien. Beto aldı. Carlos da geri verdi. Ronaldinho. Costa Curta. Ronaldinho. Pickford. Jordan Pickford. Ashley Young hemen topu aldı. İlk yarı bitmesi gerekiyor. 45+3 vermiş hakem. Mateus. Düz Ronaldinho'ya. Bu kez Garner tutamadı ama hocam atağın ortasında bitirdi ya ilk yarıyı. 3-0. 7 şutta 5 isabetim var. Everton kalesine Porto diyorum ben. İçim yanar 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 yanar. Yeni sezonda hangi takımı seçeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Güzel formalar hangisi de varsa onu seçerim muhtemelen. Ama beklediğim Real Madrid'in lisansının gelmesi gelirse arkadaşlar Real'in lisansı çok iyi olur. Cüce, Cüce ortaladı. Costa Curta direkt. Costa Curta bu 3 bölümdür. Kaçırdığı pozisyonlar çok vallahi Costa Curta'nın. Beckham. Carlos açtı, Costa Curta vuramadı. Idrissa Gueye araya girdi. Beckham'dan aldı topu. Beto, Beto, Beto baskılar Cannavaro. Costa Curta'yı Cannavaro aldı. Şimdi de Messi'ye verdi. Messi sol açığa. Ronaldinho oradan direkt. Messi top alana. Ronaldinho direkt, Messi gol. Lionel Messi. Ronaldinho çok güzel kontrol etti Messi'nin <laughs> pasını diyeceğim, paşını. Ronaldinho kontrol, şut direkt, Messi öne topu tamamladı ve skor oldu 4-0. Burada güzel kontrol. Sol ayağıyla vurdu direkt. Messi tamamladı topu. Skor oldu 4-0. Scholes ve Messi'den bir gol. Haaland'dan 2 gol. Dortmund 4-0 önde. Everton deplasmanı, Everton karşısında Signal Iduna Park'ta deplasmanda diyorum lan. Mikolenko. Iliman Ndiaye. James Harrison.
Hemen geri. Aferin. Oliver Kahn. Sağ tarafı Carlos Ashley Young. Carlos demiş oğlum. Matthäus James Garner'ın önüne çok güzel gördü Ronaldinho'yu. Ronaldinho filede gitti. Ronaldinho sola baktı. İçeri açacak. Açtı. Orta korner. Kafayı orada bıraksa belki de Beckham'a gidiyordu. Beckham vurabilirdi ama olmadı. Bir korner ama değişiklik. Şuna gösterebilirsem size göstereyim arkadaşlar. Hangi şeyle oynadım mı gösteremiyorum. En iyi oyuncuda oynuyorum arkadaşlar. Şaka falan değil. Tek alanda değiştireceğim. Ya da Bellingham sen siz de girin orta sahalar. Lampard gir. Arkada bu kez Foden oynayacak. Göbeğe çekeceğim Foden'ı. Foden da oynasın. Hep Rodri Rodri olmaz. Rodri, Pedri, Pedri, Rodri. Adriano gir. Tamam. 4 değişiklik hakkımızı kullandık arkadaşlar. Son değişiklik hakkımızı kullanmadık. Köşe vuruşu. Herkes içeride. Elini kaldırıyor Messi. Altı pasa girin. Haydi güzel. Güzel. Adriano olmadı. Adriano bir daha olmadı. Ronaldinho. Messi. Kaleci Pickford. Costacurta'ya yine gelmedi top. Beckenbauer. Kafayla Bellingham. Orada Messi. Direkt. Bugün direklerden şansımız yok. Direkler bize karşı abi. Bize bir şanssızlık yok. Foden. Şimdi Ronaldinho. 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 Ah. Ronaldinho yine dışarı. Bugün direkler bize karşı abi. Kaç tane gol pozisyonumuz direkten döndü. Costacurta'nın kafası direkten döndü. Messi'nin vuruşu direkten döndü. Vallahi bugün direkt bize karşı. Calvert-Lewin. Şimdi güzel. Şimdi güzel. Şimdi güzel. Ronaldinho. Bellingham'a kaçtı aradan. Bellingham iyi kaçtı. Bellingham, Jude Bellingham, Pickford. Jordan Pickford. Bellingham'ın plasesi de Pickford'da kalıyor. McNeil. Çok büyük bir hata savunmada Idrissa Gueye, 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 aferin. Beckenbauer. Lampard. Adriano çok güzel sıyrıldı orada Messi. Mykolenko'yu da izletti. Messi geri verdi. Lampard. Lampard savunma. Everton savunması. Eski bir Everton'lı Lampard. Ronaldinho arkadan gelen Carlos'u gördü. Carlos ortasını açtı. Lampard'a gelmedi. Çift yumruk. Orada Phil Foden savunmada sekti. Everton savunması. McNeil aldı. Şimdi Mykolenko, Beckenbauer. Lampard. Costacurta Messi'ye koş dedi. Messi Costacurta'ya al dedi. Orta şansı korner. Taç. Ana ona verdi. Hocam bize çıkmadı ki. Konuşamadım heyecanla, öyle bir spikerlik yaptım ki. Dakika 90. Michael Keane.
Harrison önce Carlos. Bellingham aradan çok güzel. Ronaldinho. Ronaldinho bu kez attı. 7 Roman attı. RG7 attı. 5-0 90 artı 3. Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. Carlos indirdi. Bellingham çekti. Verdi. Offside yok. Bu kez aradığı golü attı Ronaldinho. Bellingham'dan asist. Ronaldinho'dan gol. Bugün bir gol iki asist oynadı Ronaldinho. İki asist oynadı Ronaldinho. Bir gol atarak gerçekten takımdaki büyük katkısını gösterdi. Skor oldu şimdi 5-0. 2 gol Haaland, 1 gol Messi, Scholes ve Ronaldinho'dan. Ve 90 dakika bitiyor. Dortmund 5, Everton 0. Oyuncular mutlu. Artık şampiyonluk yolunda bu maçlar kritik arkadaşlar. Arsenal maça gideceğiz. Belki de Arsenal maçında ikinci mağlubiyetimizi alacağız. Şimdi Arsenal maçına geçelim. Evet arkadaşlar, maça gideceğiz ama en zor oynayacağız. Çünkü ligin ikincisiyle oynuyoruz arkadaşlar. Arsenal. Belki de bu maç bizim için çok kritik. Neden çok kritik arkadaşlar? Bu arada defans çevirdiğinden orta sahaya basabilirim arkadaşlar güçlenici. 78 puandayız. 61 puan daha ve 17 puan fark var arkadaşlar. Kazanırsak 20 puan fark olacak. Ama en zor oynayacağımız için kaybetme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Arsenal, Dortmund formaları elemeyeceğim. Bir sarı formaya çıkalım. O da kırmızı formayla çıksın. 11 böyle orta sahada güçlendirdim. 108, 105, 106 olmuş ki. Beckham niye 105 olmuş ona şaştım. Bellingham 107 mesela. Bellingham sen öyle 107'sin madem. Rodri 106'dan yüksek olsa Rodri'yi oynatırım orada. Neyse diyoruz. Haydi 3236'yız. Herkes yukarı bakıyor, ayarladım. Çok güzel. Ronaldinho bile 104. Ve rakip de Arsenal. Bölümün son maçı. Belki de şampiyonluk maçı. 20 puan fark mı olacak? Yoksa puan farkı 14'e mi inecek? Arsenal mi? Borussia Dortmund mu? Emirates Stadyumundayız. Lider ikinci sıradaki Arsenal'e karşı. Bu maçtan önce Fulham'a kaybetti 2-1 Arsenal. Yara aldı ve belki de şampiyonluk yolundaki en büyük yaralardan biri oldu. Herkes heyecanlı. İşte bizim takım. Bellingham bugün Beckham'ın yerine 11'de. Emirates Stadyumu iki takımın da taraftarı doldurdu. Bir yanda ligde şampiyonluk yolunda tek mağlubiyet olan Dortmund, bir yanda yıllardır Premier Lig'de sadece ikinci olan bir Arsenal. İlk düdükle maç başlayacak. Maça ev sahibi Arsenal başlıyor. İyi seyirler.
Magalhaes, Merino. Gabriel Martinelli. Martinelli baskıyı kırdık. Haaland hemen sol tarafa Lionel Messi'nin önüne. Messi kaldırdı. Maçın başından olmadı. Julian Timber. Skoles'un önüne gelse olma ihtimali %85. Carlos. Olmaz, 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 olmaz. Cannavaro. Bellingham da Odegaard'dan önce kafayı vurdu. Şimdi bir şans ama Lewis Skelly. Lewis Skelly miydi? Lewis Skelly miydi? Neydi o çocuğun adı? Devam. Hocam. Ama olmuyor böyle. Cannavaro ayağına kaydı. Penaltı mı faul mi? Penaltı verdi. Şaka gibi. Orada ben boşluğa kaydı. Penaltı verdi. Çok saçma bir penaltı. Çok saçma bir penaltı. Sağa vuracak. Ananı satayım, ortaya vurdu ya. Ama sağa baktı ya. Çok saçma bir penaltıdan gol yedik. Hakemin verdiği saçma bir penaltı. Dortmund 1-0 geride. Hakemler bile Arsenal'i tutuyor. Fenerbahçe misiniz be oğlum? Hakemler Türkiye'de Fenerbahçe tutar, Avrupa'da Arsenal'i. Matthäus. Aldık mı aldık. Ama hocam. Ama hocam cam cam hocam hocam cam. Bu arada biz stil oynamadık lan. Harika bir pas. Lewis Skelly. Lewis Skelly. Lewis Skelly. Arsenal 2'ye gidiyor. Kai Havertz dışarı attı. Özgür Hoca sinirleniyor oyuncularına. Ama bence o penaltı penaltı değildi arkadaşlar. Tekrar izleyebilirsiniz. Geri sarı tekrar izleyeyim. Bence o pozisyon penaltı değildi. Çünkü adamın ben orada ayağına bile kaymadım. Boşluğa kaymama rağmen hakem çok saçma bir penaltı verdi. Haaland, Gabriel Magalhaes, Timber. İçim yanar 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 yanar. Bellingham. Ama hocam. Matthäus Magalhaes'in ayağına doğru kaydık bu kez. Odegaard ve çok büyük bir boşluk. Arsenal savunmayı iyi deldi. Cannavaro ama Costa Curta. Messi hemen. O hocam. Gelmiyor ki top abi. Dediğim gibi efsane de arkadaşlar zor. Efsane modunu çok saçma eklemiş oyun valla. Hadi süper yıldızda bir şekilde kazanırsın da efsane de yapay zeka karşı kazanma ihtimalin tavuğun altın yumurtlaması kadar imkansız.
Messi. Messi. Bellingham. Scholes. Buna da offside diyemez. Buna da offside diyemez. Ronaldo. Hocam ama bu da penaltı o zaman ona bakarsan. Bu da penaltı ona bakarsan. Adam ayağıma vurmadı mı orada topu ağlarken? Saçmalığa bak ya. Ben orada önüne kaydım diye penaltı verdi adam, bize penaltı vermedi ya. Böyle bir şerefsizlik yok. Böyle bir şerefsizlik yok Konami. Böyle bir şerefsizlik yok arkadaşlar. Adam ayağıma vurdu, penaltı vermiyor. Ben boşluğa kaymama rağmen gitti orada penaltı verdi ya. Saçmalığa bak ya. Bütün takım defansa çekiyorum. Protesto ediyoruz. Protesto ediyoruz abi. Bütün takım defansta ceza. Protesto ediyoruz ya. Böyle bir saçmalık olmaz. Adamın ayağını bile kaymadım. Önüne kaydım boşluğa. Şutunu çekti zaten. Ama top dışarı çıktı, penaltı verdi. Merak ediyorum, top içeride kalsa ne verecekti? Gol atsınlar diye devam mı edecekti? Haaland. Bütün takım defansta. Hocam mesela bak burada el yok mu Allah aşkına? Declan Rice. Bütün takımı defans ayarlamadım mı ben? Ne işi var hücumda? Tyson'ların. Özgür Hoca sinirli kenarda. Dördüncü hakemle kavga ediyorum valla kenarda. Böyle bir sinirli, böyle bir saçmalık olmaz. Lewis Skelly. Niye şimdi benim en iyi oyuncu da daha düşük oynadığımı anladınız mı arkadaşlar? Çünkü diğer türlü bu oyunda biz 0 puanı toplarız. Oyun Konami'nin bir an önce bu hatayı düzeltmesi gerekiyor. Madem efsanevi diye bir mod efsanevi diye bir maç zorla getirdin, onu düzelt oyun. Çünkü gerçekten çok saçma ya. Tek yapay zeka kazanıyor. Sen kazanamıyorsun ki efsanevi de. Baksana bak. Oo. Aynısı ben yaptım, ayak penaltı verdi. Gol attı Arsenal. Sırf mağlup olalım diye böyle bir şerefsizlik yapıyor oyun ya. Matthäus. Hadi buna da ver faul. Hadi buna da versene. Hadi ver bak, suratını da vurun, versene faul. Amına kodumun hakemi. Orospu'nun dölü. Abi o top nasıl adamın önüne düşüyor ya? Ben topu alıyorum. Ortaya açıyorum. Haaland'a gidiyor. Top adamın önüne düşüyor. Yeter. Bak işte bak. Burada çekme yok mu ya? Ya hocam senin ben kör gözünü sikeyim ha. Ananı bacını değil bak, kör gözünü sikeyim. Ulan git buraya Fırat Aydınus'u koy. Cüneyt Çakır'ı koy. Penaltıyı verir. Adam çekiyor diyor. Offside. What? Amına kodum. Amına kodum. Offside'ı vermedi, gördünüz değil mi? Havertz önünden koştu, offside'ı vermedi. Konami basma ya, bugün piçlik yapıyor ya. Konami bugün piçlik yapıyor.
Konami bugün piçlik yapıyor. Zinchenko kötü orta topalarda. Bayağı offside'ı vermedi. Offside'dan geldi, golü attı Arsenal. Vallahi ben hakkımı helal etmem oyuna. Ben bu maçtan sonra dilekçe yazıp göndereceğim valla. Konami şikayet göndereceğim valla. Böyle bir şey olmaz ya. EAFC bile gelen taraftarlardan gelen şikayetleri, oynayanlardan gelen şikayetleri düzenleyip oyuna ekliyor. Ama bizimkiler yok. Efsanevi de böyle bir şike görmedim ya. Arsenal'i parayı tamam lisansını aldınız da parayla şike de mi yapıyorsunuz amına koyayım? Adamlar her offside'daki oyuncusu gidip şut çekti kalemize ya. Adamlar gelince olmayan penaltı, bize gelince penaltı ya. Yok ya. Böyle bir saçmalık yok Konami. Bak mesela bu. Hakkımı helal etmiyorum Konami. Bunu bil. Dava ise dava açacağım valla. Hakkımı zerre kadar helal etmiyorum. Hakkım haram olsun diyorum. Ve bu bölümün sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Ben dilekçe yazmaya gidiyorum. Görüşürüz.